İşareti buraya alalım. Bu bölgeyi araştır diyor. Şu bakışlar makışlar dediğine göre heykel bu tarafa bakıyor. La havle ne suyu. Şunu alacaktım. Topla mı? Şunun arkasında bir şey var gibi. Yokmuş. Heh, şu. Örgülü peruk. Burada bulmamız gereken bu muydu? Yok. 20 hala bir şeyler var gibi. Güneş doğmuş. Ha, yukarıda bir şey parlıyor yine. Şuraya da girelim. Berber dükkanları. Vallahi berberi biz kullanmayacağız. Ne diyor ne istiyor bilmiyorum. Okumadım da. Uyu. Yok, canımız full. Gerekmez. Şuraya da bir göz atalım. Tek tek birkaç kelime okudum ama bir şey söylediğini, ifade ettiğini diyemem. İşaret işaret de açmadı. Biz burada ne bulmamız gerekiyorsa daha bulmadık. Demek oluyor bu. Aynen, hala buradayız. Bu bölgeyi araştır. Kazmamız mı gerekiyor?
Neyi yağmaladım ben? Katran. Şunu bir okuyalım. Açık gözlülüğüyle yani karşıya bakıyor bana kalırsa. Şuradan bir dalış yapalım. Ha, içeride kırmızı bir şeyler var. Herhalde burası. Neyi yağmaladığıma baktım. Şu arkası da var. Yeraltı mezarlığı. Buraya yukarı çıkıyor. Orada bir şey var. Canı azaldı neyse. Yeraltı mezarlığı dedi. Geldiğimiz mi, gelmediğimiz bir şey mi? Yok, gelmediğimiz bir şey. Hı. Şunlar lootlanıyor mu? Lootlanmıyor. Vallahi çok döndük dolaştık. Hiç nereden çıktık? Nereye gittik? Nereye gidiyorduk?
Aa, şurada bir şey var. Bir okuyamadık şunu. Saklı tavan aranda. Daha önce yaptığımız bir şey olmasın? Bu ne lan? Kocaman bir yer burası. Saklı tavan aranda. Mekan güzel. Nasıl bir karanlık bu böyle? Saklı tavan aranda. Şurası olabilir. Bölgeyi araştır. Işık oyunları güzel. Bölgeyi araştır gitti. Burada bölgeyi araştır geldi. Burada yine bölgeyi araştır geldi. Saklı tavan arası falan filan. Burası mı? Ses bunlardan geliyordu.
Bilmece mi? Arkadaş mekanlar bitmiyor git git. Bura mı gizli saklı yer? Aynen. Kavuşma aynen. Yani bir şeyler yapmışlar burada. Ne diyorsun sen? Bir saniye. Görev tamamlandı. Tağlar arasındaki hazine. Seviye 19. Lan şok diyor bu şey. Yıldırım değneği. Süper. Ama hala bu bölgeyi araştır var arkadaşlar. Bu istikamette. Bak burada her yeri. Bölgeyi araştır da araştır. Bu bölgeyi araştır. Çöplerin möplerin içinde olabilir. Nerede bir yerde öyle çöpün içinde bir şey bulduyduk. Ne aradığımı bilsem bir saniye. Bölgeye, kaleye gir. Günlükten bir bakalım. Kaleden bahset. Bu bize bölgeyi araştır diyor. Kale male diyor. Sırt çantası bu ne alaka? Hı. He, yetenekler. 2 puan yetmiyordu. Yani şuraya gireceğiz herhalde. Bölgeyi araştır.
Can iksirimiz yok. Aynen. Olmayacak duaya amin demek gibi bir şey. Bu neymiş? Oh, giremiyorum ki içeri. Ne yaptı o ya? Oğlum şunu lootlayacaksın. Bandaj yapmış. Evet. Boss fight'a gidiyoruz arkadaşlar. Can iksirimiz yok. Kendimiz bir şey yapabiliyor muyduk? Yok. Burada değil. Ne tarafta o? Aynen şu aşağısı arena. Okey. Anlaşıldı. Ama etrafını bir kolaçan edelim. Ne o? Sürekli ondan veriyor. Ne işe yarıyordu bu? Şimdi bu enerjiyi 20 arttırır. Kullandım. Gerçi biz enerji milli değiliz ki enerjiyi arttıralım. İşimize yarasın bize. Öyle gözüküyor ama değil. Oradan sanki bir yere gideceğiz gibi geldiydi. Anlam bir yerlere geldik. Ama devamı var mı?
Aha. Gizli saklı bir şeyler buldum sandım. Değil. Şuradan yukarı bir çıkış var. Siz de gördünüz onu. Görüyorsunuz canavarla karşılaşmamak için atlıyorum zıplıyorum bir şeyler yapıyorum. Zirve anahtarı. Yok. Vallahi ilginç. Mekan içinde mekan, olay içinde olay. Daha yukarı çıkmam gerekiyor diye düşünüyorum. Aynen baksana hepsini bulduyduk arkadaşlar. Bütün seti. Yukarıda bir şey yok. Tamam. Buradan şey yapabiliriz. Oğlum, kale canavarını alt et. Zirve anahtarı. Arkadaşlar o malı dağıtınca zirve anahtarını elde edeceğiz herhalde. İki tane kapı var giremediğimiz. Tamam. Tipe dalıyorum. Yani deneme dalışı bu. Yapabileceğimizi zannetmiyorum. Can iksiri olmadan. Ama antrenman şeyi olacak bu. Antrenman karşılaşması. Ateşle dursun. Hatta yok, ateşi harcamayalım. Buzda dursun. Bismillah deyip dalalım. Neredesin canavar? Geldim ben. Nasıl yapmışlar? Ana. Nasıl bir şey bu böyle? Tamam. Arkadaş bir saniye dur, bir bismillah dedik. Dağıttı bile bizi. Evet, ne öğrendik arkadaşlar? Nerede lan konu?
Ne öğrendik? Buz işe yaramıyor ona karşı. Hı. Hadi bakayım bir daha. Nereden girdi? Nereden çıktı? Hiçbir şey görmedik. O biraz hasar yaptı. Ne yapıyor? Bunlar eksikti. Hı hı. Bu tip bizi bu şekilde öyle de böyle, böyle de dağıtır. Okey, vazgeçtik arkadaşlar. Bu şu an için can iksiriyle belki. Hatta milli olmadan sihirbazlıkla bunu dağıtabilir miyiz? Pek emin değilim. Biz dönelim evimize. Yok, gerçi görev yakında bir şeyler vardı da. Şunu yapamadıydık. Şuna bir gidelim. Ondan sonra oraya geri döneriz. Hı. Nasıl konuma ulaştım? He. Valla burada da bir şey var gibi gözüküyor ama ya biz bulamadık. Sanki var gibi. Şura ne?
Nereye gitti o? Arkadaş şunu nereden bulduysak bayağıdır var. Daha da iyisini hala bulmadık. Bu bölgeyi araştır. Bu muydu? Yok. O ne lan? Siz misiniz? Hı. La bir dur. Şimdi burada nereye gitti lan? Bana bakıyordu.